Evet, uzun araştırmalardan sonra bir süpürge alacaktık. Dikey şarjlı süpürge. Samsung Jet 85'e karar verdik. Dyson'ın arasında çok gittik geldik. Dyson pahalı olduğu için almadık. Bosch, Philips, diğer modelleri de inceledik ama sonra buna karar verdik. Bakalım inşallah doğru bir karar vermiştiriz. Şimdi sizinle birlikte kutuyu açıyoruz. Evet, kutunun içerisini önce boşaltalım. Neler varmış bir bakalım. Bu borusu. Bu motor kısmı. Kitapçıkları. Evet, bu sanırım ana başlık. Yok, sert zemin başlığı. Bu koltuk başlığı. Koltukları temizlemek için. Bu aküsü. Aküsü sanırım buraya takılıyor. Evet, burada kızaklar var. Yerine oturttuğunuzda takıyorsunuz bu şekilde. Bu ana başlık. Evet. Bu ana başlığı. Şarj cihazı.
Duvara askı aparatı bu. Aynı zamanda da tabii bunun üzerinden de şarj ediyor. Evet, bu adaptörü. Adaptörünü koyalım. Evet, burada da diğer uzatmalı ince temizlik parçası. Eğimli başlık. Şuradan basıkmış. Evet. Şuradan bastırdığımızda hareket ediyor. Şurada fırçalı temizlik başlığı. Evet. Bu şekilde. Tamam, parçaları bunlardan ibaret. Şimdi denemeye geçelim. Evimizde kedimiz var bir tane. Onun tüyleri her yere dökülüyor. Aslında İhlas Aura Clean Max süpürgemiz var. Çok memnunuz ondan. Çok güzel ama çok ağır. Büyük bir süpürge. Yoruyor insanı. Her gün çalıştıramıyoruz onu. Bunu günlük çalıştıralım, günlük kullanalım diye aldık. Evet, burada fişleri var. Tık diye oturdu. Evet, takması sökmesi çok kolay. Evet, şimdi ağır mı? Hayır, çok da ağır bir süpürge değil. Şimdi açalım bakalım birlikte. Burada açma tuşuna basıyoruz. Kurulum. Evet, kurulum gerekecek sanırım. Dil seçeceğiz buradan. Türkçeyi bulalım. Evet. 3 saniye basılı tutun diyor ayarlamak için diyor. Şu artıya basılı tutacakmışız. Evet, dil ayarlandı.
Şu anda orta modda çalıştı. Şimdi şu başlıklarını kenara alayım. Deneyelim bakalım. Bu ince bir halı. Bunu bizim tercih etmemizdeki en önemli sebep diğer Philips'in halı üzerinde kaymadığını söylemişlerdi. Bunda bu ince bir halı ama bu kalın bir halı. Burada da kaymasında bir sorun yok. Şimdi bir önce ince halıdan başlayalım bakalım. Nasıl çekecek? Şimdi basıyorum. Ortada başladı. Bu maksimumda. Evet, gayet güzel temizliyor. Şarj süresini de gösteriyor üzerinde. 2 dakika 12 saniye diyor. Şimdi evet. Şurada görebiliyorsunuz. Bu kadarcık süpürmede çıkan kedimizin tüyleri demek ki işe yarıyor. Şimdi burada büyük kalın halıda çekelim, deneyelim bir de. Bakalım bunda nasıl yapacak, gidecek mi? Yine Maxi'de çalıştıralım. Evet. Çok rahat gidiyor. Herhangi bir zorlanma yok. Philips kullanıcılarının çoğunluğu, bak, evet görüyorum şu anda parçalar vardı. Gitmediğinden, halı üzerinde kaymadığından şikayetçiydiler. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Halının tersi yönünde olabilir mi acaba? Diğer taraftan süreyim. Yok, hayır, bunda da yok. Halının tersi ya da düzü olarak hiçbir şey yok. Bir de jet modunu deneyelim bakalım. Evet, gayet güzel çekiyor.
Şarj.
Şarjı bitti. Tabi demo şarjla geldiği için. Evet, şarjımız bitmişti. O yüzden bekledik şarj olana kadar. Yaklaşık 2,5 saatte tamamen şarj oldu. Şimdi diğer başlıkları göstereceğim. Bu sert zemin başlığı. Işıklı bir başlık. Evet, burada toz vardı. Evet, gayet güzel aldı. Bu alttaki eklem yeri çok güzel. Çok rahat bir şekilde oynuyor. Tozları da ışıkla rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve çekiyor da. Şurada çekirdek kabuğu var. Evet, çekti şu an içine. Sesi videoda çok fazla gibi çıkıyor ama inanın çok fazla değil bu modda. Çok rahat bir şekilde yapsanız komşunuz rahatsız olmayacaktır. Günün hangi saatinde olursa olsun. Şimdi diğer başlığa geçiyorum. Onu da göstereyim. Koltuklar için olan başlık. Buradan çıkarttım. Evet, bu.
Şimdi şurada koltukta göstereyim. Bu biraz zor hareket ediyor. Sanırım emiş gücünden o da. Küçük olduğu için daha dar bir alandan emiyor. Ama gayet yeterli. Biz sevdik, gayet güzel. Şimdi evimiz yaklaşık 70 metrekare. Çok büyük olmayan bir evimiz var. Videoyu burada duraklatacağız. Evi süpürelim bakalım içinden ne kadar toz çıkacak. Sonra onda. Evet, bu da bizim evimizin kızı Gümüş, yaramaz kızı. Evet, şimdi evi bitirdik. Şimdi bakalım ne kadar toz çıkmış. Şarj ne kadardı önce ona bakalım. Ne kadar şarj kaldı. Genelde ortalamada çalıştırdım. 10 dakika falan diyor. Yani yaklaşık yarı şarjda gitmiş. Yatakların altını süpürmek zor. Boyasını çizmişiz yatağın altını süpürürken. Yani çünkü çok girmiyor oralara. Yan sokmanız gerekiyor. Çok verimli olmuyor. Koltuklar biraz yüksek olduğu için sorun değil de onlar da biraz sıkıntı oluyor. Evet. Şöyle gösterirsek bu kadar. Bayağı gördüğünüz gibi bunların çoğunluğu kedinin tüyleri. Demek ki işe yarıyor. Şimdilik gayet güzel. İnşallah sonunda böyle güzel olur.